Tamam. Hallettik.
Ah.
V L F. Vurulmuşlar.
Belki bunları başkası öldürmüştür. Hastalıklılarsa sonradan girmiş.
Hadi devam edelim. Hey, benzini buldum.
Güzel. Tekrar gerekirse yerini biliyoruz.
Demek benzinlerini alıp gidememişler.
Bu iyi değil mi? Siktir.
Ne olmuş lan burada?
Bunu Tommy yapmış.
Bunu mu? Yok artık.
Kesinlikle o. Joel'u öldürenlerden biri.
Siktir. Burada biri daha var.
Bunu çıkaramadım. Birbirlerine karşı kullanmış.
Nasıl?
Joel bundan bahsetmişti. Bu adama bir soru soruyorsun ama sözlü değil, yazılı yanıtlıyor. Sonra şuna soruyorsun. Eğer uyuşuyorsa doğruyu söylüyorlar. Eğer değilse...
Ağızlarına sıçıyorsun.
Evet.
Doğu bir. Bir kapı kodu daha.
Öyle görünüyor.
Bu yeni olmuş eli. Uzakta olamaz.
Evet.
Hadi buradan çıkabiliriz. Belki Tommy'ye yetişiriz.
Evet.
Biliyorum Tommy zor bir hayat geçirmiş ama...
Değil mi? İyisin değil mi?
Hiç hoş değildi.
Tommy hakkında kötü düşünmeni istemem.
Ellie, kardeşimin katillerini sandalyeye bağlasalar daha fena yapardım.
Anlıyorum.
Hallettim.
E, ve ben de bunu hallettim. Asıl soru şu. Bu bizi nereye götürüyor? Bence sığınak bulup kamp kuralım. Yüksek bir yer iyi olur. Etrafı da gözetleriz.
Bu fikri beğendim.
Pekala. Açık bir bina arayalım.
Hastalıklıların olmadığı bir yer. Ya da V L F'nin.
Kurtlar.
Evet.
Diğerini alın. Sakın kaybetmeyin. Hadi.
Seni tekrar görmek şaşırtıcı. Bizi nasıl buldun?
Yüzünde yara olan lanet bir herifi soruşturdum.
Hmm, komikmiş. Kaç kişi geldiniz? Hı? Sadece ikiniz mi?
Bunu durduramazsın.
Jordan. Dışarı çıkıp diğerini araman gerekiyordu. Ne bok yiyorsun?
Jackson'da öldürdüğümüz şu kaçakçı vardı ya.
Evet.
Bu kız da oradaydı.
Ne?
Peşimizden geliyorlar. Nick'in ağzına sıçan da bunlardı. Onu Isaac'e götürelim ve neler olduğunu açıkça anlatalım.
Evet, şey, Isaac'le az önce konuştum. Yeni bir emrimiz var. Tüm kaçakları öldüreceğiz.
Bekle, dur, bekle, bekle. Bekle, acele et.
Doğrudan emir geldi.
Hayır, onunla konuşup neler bildiğini öğrenelim.
Ne bildiği sikimde bile değil. Diğerlerine yaptıklarını gördün.
Kaç kişiyle olduğuna dair hiçbir fikrin yok. Pusu kurmuş olabilirler Mike.
Kaç kişiyle olduğundan bana ne? Onları da bulur, geber.
Bir saniyeliğine de olsa beynini kullanır mısın?
Jordan uzatma, çekil artık önümden.
Sadece bir saniye. Tanrım. Buraya gelmemeliydiniz.
Dina! Seni orospu çocuğu! İyi misin?
Sayılır. Eli, Eli. Gitmeliyiz. Silah sesini duymuşlardır.
Bak, onlardan biri.
Hadi. Ona sonra bakarız.
Haritada T V istasyonu var mıydı?
Ne bileyim ben ya. Hadi sene. Kahretsin Eli. Seni koruyacağım. Sen dolaş.
Gidelim.